Merhaba arkadaşlar, Mimarhanem kanalından sevgiler, ben Rana. Bugün sizlere Sandbox aracının kullanımından bahsedeceğim. İlk olarak izoips çizgilerimizi simgeleyecek birkaç çizgi çiziyorum. Freehand'e aldım. Daha sonra çizgimi seçip Move ve Kontrol aracılığıyla kopyalıyorum. beş x kopyaladım. Ve yine Move komutuyla bir yükseklik vereceğiz. Siz kendi arazinizin D W G'sini buraya import yaparak da aynı işlemi yaptıktan sonra arazinizi modelleyebilirsiniz. Çizgilerimizi seçiyoruz, yani izoipslerimizi. Daha sonra tıkladığımız zaman otomatik olarak yüzeyi atıyor. Bir grup halinde geliyor. Daha sonra yüzeyinizi istediğiniz tarafa çekip pürüzsüzleştirebilirsiniz. Geriye kalan çizgileri temizliyorsunuz. Yanda grid oluşturabileceğiniz bir seçenek mevcut. Şöyle göstereyim. Oluşturdum. Bu yine bir grup halinde. Daha sonraki araçları kullanabilmeniz için ilk olarak gruba girmeniz gerekiyor. Aracı seçtiğiniz zaman otomatik olarak kullanıyorsunuz. Şu an Smooth aracını seçtim. Ne işe yarıyor? İstediğiniz gibi yükseltip istediğiniz gibi alçaltabiliyorsunuz. Bu dairenin yarıçapıyla sağ alt radius kısmından oynayabilirsiniz. Şöyle göstereyim ben. Bu yüzeydeki çizgiler yok olsun, gözükmesini istiyorsam sağ tık yapıp Smooth Edge dediğim zaman otomatik olarak çizgiler gidiyor. Coplanar seçeneğini inaktif yaparsanız zemini sıfır olan çizgileriniz görünür hale geliyor. Normal seçeneğini açarsanız da çizgilerinizin kırılma noktaları belli oluyor. Çizgileriniz gözükmüyor. İkisini de aktif kullanacağım. Böyle bir arazi bulunsun. Şimdi hemen yanına bir tane obje oluşturacağım. Şöyle bir obje oluşturalım. Bunu grup yaptıktan sonra daha rahat çalışabilirsiniz. Tab seçeneğine gelip çizdiğim objeyi move komutuyla şu şekilde arazimin üstüne getiriyorum. Birazcık da yükseltmem gerekiyor. Kayma oldu. Bir saniye tutmadım. Heh. Objem seçiliyken stamp komutuna geldiğim zaman görmüş olduğunuz gibi etrafında bir offset çizgisi oluşuyor. Bu çizginin mesafesini sağ alttan ayarlayabilirsiniz. Daha sonra komuttan çıkmadan araziye dokunduğunuz zaman yerleştireceğiniz kısmı arazide açıyor. Eğime uygun olarak kendiniz ayarladıktan sonra yine move komutuyla beraber binanızı arazinize yerleştirebiliyorsunuz.
Kayma oldu. Tabii ki de böyle olmayacaktı. Hı. Bu şekilde. Objemizi kopyalıyorum. Şuraya kopyaladım. Yine objem seçiliyken Drape komutuna tıkladığınız zaman, daha sonra araziye tıkladığınızda iz düşümlerini araziye indiriyor. Bu daha çok arazinizi, e, vaziyet planınızı araziye geçireceğiniz zaman size yardımcı olacak bir komut. Son olarak Add Details komutundan bahsetmek istiyorum. Rectangle'la bir yüzey oluşturuyorum. yedi bine yedi binlik bir yüzey olsun. Endpoint'ten endpoint'e bir çizgi. üç kere tıklayıp daha sonra Add Details dediğim zaman doğal olarak hepsini bölüyor. Yine üç kere tıklayıp yine dediğim zaman, yani az önceki grid komutunu yapmanızın farklı bir yolu diyebilirim. Bu kısma tıkladığınız zaman çizdiğiniz çizgileri yönünü değiştiriyor. Şöyle gösterebilirim. Buradaki çizgileri aktif edip bunun üzerinde de gösterebiliriz. Komutumu seçiyorum. Yüzeyin içine girip seçmem gerekiyor. Yönü zaten değiştirecek. Tuttuktan sonra. Az önce kendimiz rectangle üzerinden çizdiğimiz için bu bir grup değildi. Fakat bunu komut üzerinden seçtiğimiz için grup olarak atadı. Benim Sandbox aracına dair söyleyeceklerim bu kadardı. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.